Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D&R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene.
Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Volkan Üstüyıldız'la birlikte Fenerbahçe'nin transfer gündemini konuşacağız. Volkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyiyim.
Şimdi transfer sezonu başlamadı abi aslında ama yani açıkçası takımlardaki arayışlar başladı.
Arayışlar başladı tabii.
Eksikleri belirleyip bir an önce o eksikleri doldurmak istiyor takımlar ve Fenerbahçe'de de yani daha önce çok ismi çıkmamış bir isim konuşulmaya başlandı. Bir Brezilyalı. Fenerbahçelilerin sevdiği tarzda diyebilir miyiz? Yani Brezilya deyince zaten Fenerbahçe gelir akla.
Yani Türkiye'de Brezilya futbolcular genelde tutuyor.
Evet, yani belki de iklimden dolayı, futbol iklimi.
Çok oynuyorlar bir şekilde, bir yok <laughs> sistemsizliğimizden dolayı. Yetenekli oldukları için topu da biliyorlar, oynuyorlar yani.
Ama yani diğer takımlarda yine böyle bu kadar olmasa da Fenerbahçe gerçekten Brezilyalı konusunda bence biraz öne çıkıyor.
Bir adım önde, doğru.
Evet.
Galatasaray çok tercih etmez. Beşiktaş da çok tercih etmedi. Son yıllarda biraz denediler ama Fenerbahçe de ağırlıklı o konuda.
Şimdi oyuncuya gelelim abi. Bir sağ bek oyuncusu Fenerbahçe biliyorsun ki bek rotasyonunu genişletmek istiyor. Yani buna gerek var mı yok mu bunu programda konuşuruz. Matheuzinho Brezilyalı sağ bek oyuncusu, 2000 doğumlu bir oyuncu. Flamengo forması giyiyor. Flamengo'da da böyle bayağı oynayan bir oyuncu, onu söyleyelim.
Bu sezon 11'e yerleşti.
Yani 11'in değişilmezlerinden biri oyuncu.
Evet.
Tabii Flamengo olduğu için takımı da Jesus da burada bir etken. İstersen böyle bir başlayalım. Yani oyuncuyla alakalı görüşlerini merak ediyorum ve Jesus'un tabii isteği doğrultusunda mı bunu da merak ediyorum.
Şimdi Fenerbahçe bir sağ bek arıyor.
Evet.
O kesin. Çünkü hoca Osayi'den çok memnun değil. Yani şunu hatırlayalım. Sezon başında söyledi. Beklerin topla haşır neşir olmasını istiyor. Topla iyi oyuna çıkmasını istiyor. Ve Osayi tüm atletizmine rağmen, tüm o yani inanılmaz gücüne rağmen o top konusunda sıkıntılı bir oyuncu. Yani pas timingi de çok kötü. Yani zamanında o pası veremiyor. Ferdi yapmıyor. Ferdi akıyor sağ kanattan. Osayi öyle değil.
Yani şunu ekleyeceğim abi bu konuda. Şimdi Osayi çok atletik bir oyuncu. Yani bunda hemfikiriz. Zaten o atletizmin üstüne bir de teknik eklemiş olsaydı zaten herhalde Türkiye'ye gelmezdi diye düşünüyorum ben.
Aynen öyle. <laughs> Yani doğru. Tabii ama gelişmedi. Fenerbahçe onu aslında gelişime açık bir oyuncu diye aldı.
Evet.
Rangers'tan aldı. QPR'ler ama yani olmadı Fenerbahçe'de. İşte Vitor onu, Pereira onu geriye çekti, tuttu. Çok kuvvetli çünkü hakikaten atlet. Yani geçmesi çok zor ki geçen sene Nwakaeme'nin zorlandığı tek oyuncuydu neredeyse. Nwakaeme'yi biraz durduran.
Trabzonspor tek başına şampiyon yaptı adam. Şeyli. Bakıyorsunuz ama hala hücumda sıkıntılar yaşıyor. Hala gidiyor. Tam defansif var ama gidiyor duruyor. Onun ötesi yok.
Evet, yani orada bir
Şimdi hoca hem sağda hem solda hocanın sisteminde o bekler önemli. Hem onunla beklerle alan daraltıyor hem de onların topu kullanmasını istiyor. Çünkü klasik kanat kullanmıyor biliyorsun.
Evet. Yani daha iç oyuncuları, orta saha kalabalık tutarak.
O iç oyuncuları içeri kat eden oyunculardan içeri öyle oynamalarını istiyor. Onun için beklerin o bindirmesi çok önemli hoca için. Ama o sayede de bindirse de yani orta yok. Yani orta yaptığı ortalar yani millet kafasını gözünü koruyor. <laughs> Top gelecek diye tribünde. Şaka maka. Yani biraz Osayi'nin ayrılmasını bekliyorum devre arası. Yani o ederi de var hala. Müşterisi de var. Ben gider diye bekliyorum artık. 3-5 ne kazanır ona bir şey diyemeyeceğim ama geçen sezon başı 8'ler 9'lar konuşuluyordu.
Evet.
Şimdi bu sezon ne olur? Devre arası ne olur? Bir şey demeyeceğim tabii. Fenerbahçe'de bu arada bir isim daha var. Hiç unutuldu gitti. Nazım Sangare.
Evet, yani forma şansı bulamayan bir isim.
Şimdi Kasım ayında takıma dönecekti. Kasım Aralık gibi dendi. Ben merak ediyorum. Şimdi bu hazırlıklar izin bitince görecek miyiz idmanlarda? Yani idmanlara şimdi başlasa devre arası yüklemesini de düşünürsek aslında Sangare bir de TC pasaportu var.
Kesin, ya yerli bir oyuncu neticede.
Yerli oyuncu haliyle yani tabii.
Milli takımda da oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz.
Yani o da bence bir alternatif olarak düşünülebilir. Ama tabii Jesus ne kadar izin verir derken beğenir, ister. Hiç görmedi çünkü hiç oynamadı adam. Yani kasetlerden başka bir konu.
Şöyle de bir durum var. Şimdi Dünya Kupası arasından sonra bir devre arası olmayacak biliyorsunuz ki. Yani zaten maçlar başlayacak.
Yani çok az bir zaman var.
Evet, hani arka arkaya maçlar oynanacak.
Evet.
Burada da tabii ki işte Nazım gibi rotasyon oyuncularının da artık forma şansı bulamayan isimlerin de belki de bir şans doğacak diyebiliriz yani.
Olabilir çünkü yani Nazım iyi kötü kadronuzda olsa sizi de çok üzmeyecek bir eleman. Yani eleştiren de çok, beğenmeyen de çok ama yaptığı işler ortada. Yani artısı eksisi tartışılır. Bir Nazım da var elde. Ferdi zaten konuşmaya gerek yok ama hocanın acaba diyorum Ferdi'yi başka mevkide değerlendirme hedefi olabilir mi? Ya çünkü benim orta sahaya da Fenerbahçe bir adam arıyor.
Ya daha çok faydalanmak için belki.
Şöyle Fenerbahçe orta sahaya böyle 8-10 numara karışımı bir isim arıyor. Zajc'ı oynatmaya çalıştı öyle. Zajc öyle oynayamıyor. O da çok tartışılıyor işte imza Beşiktaş sözleşme yenilensin gitsin diyenler. İşte Ferdi onu yapabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü defansif orta sahası var hocanın. 3 tane. İsmail, Arao, Crespo. Da Crespo'yu 8-10 gibi oynatmaya çalışıyor ama ya o tip o kadar yetenekli değil Crespo.
Evet, biraz daha önde diyebiliriz Crespo için.
Yapmaya da çalışıyor. İşte o görevi yapacak isim Ferdi olabilir mi diye düşünüyorum. Bir transfer olmazsa. Transfer de yapabilir Fenerbahçe oraya. Onu bir göreceğiz. O da herhalde artık Şubat penceresi açılana kadar netleşir. Ha, Arda orada oynayabilir mi?
Yani Arda
Arda sanki bu sistemi değil de 4-2-3-1'in o merkezi olabilir.
evet merkezi böyle forvet arkası gibi.
Ama yani bu şeyde ya mesela İspanya milli takımını izlediniz Gavi'yi.
Evet yani Gavi ve Pedri gerçekten.
Pedri. Yani Gavi'nin nasıl tek top oynuyorlar ve oyunu çabuklaştırıyorlar. Arda'nın da öyle olması lazım. Bir de yani şeyde program öncesinde konuştuk. Arda'nın o Barcelona altyapısı yetiştiğini düşünüyorum ben de.
Evet yani milli takım garanti olurdu.
Herhalde dünyanın en iyi 3-5 futbolcusundan bir haline gelebilirdi. Oradan çıksaydı. Öyle bir tedrisattan çıksaydı.
Kesinlikle.
Onun için yani Arda'nın da aslında o Gavi'yi işte Pedri'yi iyi izleyip topu ayağında fazla tutmadan ki yani hızlı oynamaya da çalışıyor. Çalışmıyor değil ama tabii oturacak bunlar.
Kesinlikle evet.
Zamanla 17 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Gelelim bir sağ bekten girdik.
Evet. Yani Arda'ya şunu ekleyelim abi.
Dediğim gibi Sangare de var.
Şimdi Arda belki de hani az önce de konuştuk. Şu an için çok uygun değil oyun formasyonu belki ama Arda belki de yani önümüzdeki sezon olur veya bu yaz transfer döneminde olur. Bir İspanya takımına transfer olursa ben Arda'nın gelişiminin hızlanarak yükseleceğini düşünüyorum.
Valla Arda Almanya olabilir. Arsenal'in ailesine gönderdiği mektup var. Görüşüyoruz ya. Çünkü onu biliyorsun yaş ufak olduğu için öyle direkt kulüpten de falan istemiyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Yani bildirmek zorundasınız aileyi. Arsenal gönderdi. Bayern Münih vardı. Manchester United'ın adı geçiyor ama şimdi Napoli konuşuluyor. Fenerbahçe'nin Napoli ile arası iyi. Tabii Türkiye'den alırsan ucuz alıyorsun.
Kesinlikle.
Avrupa'dan 30'a 40'a gelecek adamı Türkiye'ye gelince 15'e alıyorsun.
Evet.
O işte bizim para bahtımız. Yani İtalya'da olabilir ama İtalya ne kadar uygun Arda işte ona soru işareti.
Yani Arda şu an Benfica'da olsaydı 50 milyon, 40 milyon euro konuşuluyordu çok net.
İspanya tam onun için Porto daha üstleri bile konuşurduk. Benfica Porto'da şimdi neler konuşulurdu? Arda Zinho falan diye böyle yani 180'ler 100'ler konuşulurdu. Wonderkid diye. Çünkü oynamıştı çünkü Arda şimdiye kadar.
Evet, kesinlikle. Daha fazla süre alırdı.
Ama geçen sezon Fenerbahçe yani o kadar kötü olmasa belki Arda yine oynamayacaktı. O şey olmayacaktı. Şimdi Arda'nın 2 sene önce oynaması gereken dakikalar Arda şimdi aldığı için aslında biz Arda çok tartışıyoruz. Arda 15'te başlasaydı bu işlere şimdi ilk 11 direkt futbolcusuydu zaten.
Şimdi şöyle abi, yani artık yayınımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Matheuzinho dedik. Yayınımızın konusu da zaten oydu. Onunla başladık.
Tabii oyuncuyu hiç konuşmadık.
Şimdi yani oyuncu biraz tabii konuştuk ama özellikle bu oyuncu hani bahsettiğimiz gibi Flamengo'da süre alan bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi maliyeti de tabii o yönde biraz yüksek olacaktır.
Brezilya basını yazmış o işte Fenerbahçe 2,5 milyon euroya yakın bir para veriyor. Rakam internette yazan onun 3 katından fazla.
Evet, yani 2,5 milyon euro kesinlikle bırakmazlar.
Ha, oyuncu da yani anladın mı? Ortalama bir bek. Aslında yani çok iyi yaptığı bir şey yok. Her şeyi biraz azar azar yapan bir oyuncu. Biraz defansif yönleri de ağır basıyor. Çok iyi bir hücumcu mu?
Görev adamı gibi biraz.
Değil. Çok iyi bir kesici mi? İşte defansta idare oynuyor. Bir de Brezilyalılar biliyorsun klasik sağ bek de yoktur onlarda. Gider gelirler aslında.
Tabii yani kanat bek gibi. Cafu, Dani Alves, Maicon belki.
Kanat bek gibi tabii oynuyorlar. 22 yaşında geleceği de olabilir. Yani geleceğe dönük bir transfer de olabilir.
Kesinlikle.
Yani bir görelim ama önce birilerinin gitmesi lazım Fenerbahçe'den. Yani 3 futbolcunun en az gitmesi lazım. İşte Osayi konuşuyoruz. Zayt büyük ihtimal bence ayrılacak. Ama parayla mı gider 1-2 milyon euro? Çünkü zaten sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Bir Rossi'ye teklif gelir mi? O bir pencere açık bence orada. O olabilir.
Yani Rossi de şu biraz hayal kırıklığı oldu gibi abi. Dünya Kupası'na gidememesi beklentiyi biraz düşürdü gibi.
Yani hoca tercihi onun bence Avrupa Ligi'nde aldığı süreler menajerleri daha ikna etmiştir. Ha, bence Fenerbahçe için de iyi oldu. Dinleniyor.
Yani tabii o da işin ayrı bir boyutu abi. Yani Fenerbahçe biraz onu bekliyordu sanki. Dünya Kupası'na giderse orada göstereceği performansla da ciddi bir bonservis getirisi olabilir.
Ya bekleniyordu. Çok net bekleniyordu. Tabii tabii. Yani oradan bir çift rakam bekleniyordu oradan. Dünya Kupası'nda kendini gösterir diye ama yani ben ligde de ihtiyacı olabilir Rossi. Geçiş oyununda yani Bruma'dan da hiç solda faydalanmadığını düşünürsek o tip Rossi'ye hala ihtiyaç var kadroda. Tabii yerine bir adam gelmezse oraya.
Evet. Evet Volkan abi. Aktı gitti program diyebilirim. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların için. Futbol Plus ekranlarında bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yayınlardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.